Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Massey Ferguson traktörümüz için yeni aldığımız kültivatörü hem tanıtmak hem de ilk kullanım deneyimini paylaşmak istiyorum. Başlangıçta kısa bir alışveriş süreci oldu. Kültivatörü aldık, tarlamıza getirdik ve dedik ki hadi tarlada bir deneyelim. Bakalım performansımız nasıl olacak? İşte bugünkü videomuzun konusu hem bu süreci anlatmak hem de heyecanını ve zorluklarını yaşayacağımız bir video içeriyor karşınızda. İyi seyirler dilerim.
Şimdi biz geldik. Nereye geldik?
Bu da
Mudanya Tarım Market'e geldik. Karşımızda Arda kardeşimiz var.
Teşekkürler abi. 11'li kazayağı geçiyor. Kültivatör olarak ama biz köylü olarak kazayağı diyoruz. Önlerini bilerek düz ayak yapıyoruz batması için. Batsın, patlatsın, yarsın diye. Arkaları da geniş ayak yapıyoruz ki önler batıp arkalarda kapatsın, düzlesin diye toprağı. Kötü görüntü yaratmasın diye. Burası sağa sola çıkar. Burası da sağa çıkıntı olur traktörde. Başka da bir şey yok.
Bizim Massey'i çeker mi?
Massey çekebilir. Çekmezse ayaklarını küçültürüz.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Aldık. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Yeni aldığımız 11'li kazayağı halk arasında kultivatör. Tabii bunu ilk başta 11'li olarak deneyeceğiz. Traktörü takacağız. Bugün işimiz çok. Kultivatör hem toprağı havalandırmak için hem de düzeltmek için bir tarım aleti. Bugün göstermek istediğim traktörümle kultivatörü yani kaz ayağını çekeceğiz.
Her zaman olduğu gibi garajımızdan traktörümüzü çıkartıp kultivatörün yanına yanaşmaya gidiyoruz. Kultivatörü traktöre bağlamak açıkçası düşündüğümden daha zor oldu. Ayar tutturmak, kolları hizalamak, pimleri oturtmak derken epey uğraştık. Şunu da unutmayın ki ömrümde ilk defa traktörü kullanırken ilk defa da kultivatörü tanıyor oluyorum. Yani bana yolda görseniz deseniz ki kazayağı kultivatör nedir? Yemin ediyorum bilmiyorum. İlk defa yaptığım bir şey. Yanlışları mutlaka vardır. Lütfen bu konuda bana destek çıkın. Gerçekten bilmiyorum.
Baba bir çekil önce biraz bir yanaştırayım ondan sonra alalım.
O engel olacak. Dur baba dur, onu çekme, başka bir tane daha getirelim.
Gerek yok, dur. Bırak.
Şimdi o var bir.
Tamam, başka yok. Bir tane de üstten sonra koyacağız.
O şu işte. O buradaki.
He yaşa.
En son önce altları bağlıyorlar. Nasıl sığacak bu buraya? Baba düz gelmem lazım.
Bunu almam lazım. Engel olacak sana.
Hangisi? İstersen bu tarafını tak istersen baba.
He? Olsun. Dur bakayım bunlar.
Yukarı mı tak? Onun teki var zaten.
Gel. Gel.
Sen çekil baba.
Tamam gel.
Öyle yaptık, böyle yaptık derken bayağı uğraştık. Yani uğraşlarımızı görmüş olacak ki komşumuz tam da o sırada komşumuz seslendi. Valla çığlıklarla yardım istedim. O kadar <laughs> zorlandık ki anlatamam. Çok şükür onun yardımıyla beraber bağlantıyı düzgünce yaptık ve ufak ufak ayarladık ayarlayabildiğimiz kadar.
Ya bu kadar mı açılıyor ki?
İlk sürüme yavaş yavaş geçiş sağladık.
Ya abi
Abi olmuyor bu ya. Takamadık bir türlü. Bilmiyoruz ki, ilk defa ömrümüzde kultivatör takıyoruz.
Olur mu ya? Onun kaskı kolları vardır.
Yok şey yapıyor, onu yaptık, bunu bir denk getiremedik bir türlü ya.
Gelir.
Müsaitsen bir baksana.
Bakalım gelin bak.
Hadi gel abi, açıyorum kapıyı.
Bak yok burada var bak.
Şey pimi yok mu?
Birer tane mi? Yeter birer tane.
Birer.
Bilmem valla.
Hasan git oradan iki tane daha pim al.
Bunları ben
Tamam.
Ver pimleri bana. Bak onu da buradan ayarlıyoruz Hasan.
Evet, önü arkaya denk getirecek şekilde herhalde. Sıkı mı oluyor, gevşek mi oluyor? Nasıl olacak o?
Ver.
bakalım acık görür.
Tamam.
Az bir şey dur. Dur abi.
Dur, ayar yapacak daha, ayar.
Bilmem.
Hasan öbür elini tarafa da bak bak var.
Ayar yapacak daha baba, ayar. Yürüyeyim mi?
Az görür.
Kaldırayım mı biraz?
Yok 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 yok.
Şimdi burada özellikle kaldırayım mı diye belirtiyorum. Çünkü saplandığı yerden biliyorum traktörün gücü kalkışta gerçekten hiç olmayacak kadar zor olacak. Kaldırmakta ısrar ediyorum ama şimdi komşumuzun da vardır bir bildiği diyerek onun sözünü yerine getirmeye çalışıyorum.
Yere salayım mı?
Ha yürü.
Kaldırayım bir.
Yok yürü bak.
Hiç gitmiyor. Hiç gitmiyor. Dur bir kaldırayım şunu. Şuraya bir alayım.
Kaldır kaldır al.
Nasıl kalkıyor ya? Şuraya geçeyim de düzlüğe.
Al bak.
Onlar hiç dönmüyor. Ne işe yarıyor onlar?
Bunlar ayarlı, hep onlarla ayarlı.
He.
Bunlar bakılacak.
Bunlar ayarlanıyormuş baba, bak bunlar.
Abi buralara pres sıkacak. Bak preslik yok burada.
Bunda var, bunda yok. Aynen kırılmış.
Aynen. Oraya da yapmış, oraya yapmışlar.
He bak oynuyor baba, bak oynuyor.
Oynuyor ama hiç alakası yok bunlar. Bu sabit.
Yok ya.
Oraya yapmışlar onu. Bu motor yapmaz burayı. Bir de dokundu.
Bu 11'li bu.
Oo.
Fazlasını alacağız, fazlasını alacağız İbrahim abi.
Bakalım bir yürü. Çok batırma, az.
Tamam.
Az az.
İbrahim abi dur.
Aslında burada ilk denemeden sonraki deneme oluyor. Acemilik had safhada. Komşumuz da sürekli şey diyor, ağaçların yanına git, ağaçların köklerinin dibinden, yani yakın mesafeden ilerle. Tabii acemilik, ömrümüzde hiç kullanmamışız. Deniyoruz, denemeye çalışıyoruz. Şimdi bu traktörler kara düzen traktörler.
Tamam.
O yüzden hidrolik kolu aslında hep elinizin altında olmalı.
Hadi bismillah.
Ben onu öğrendim. Battıkça biraz kaldırıp tekrar batıracaksınız. Biraz kaldırıp tekrar batıracaksınız. İlmi öyleymiş en azından. <laughs> Öğrenmiş oldum. Aynı zamanda toprağın bu kadar zor sürüldüğünü sonradan anladık. Komşumuz dedi ki ya burası daha önceden sürülmedi bu kadar. Ondan dolayı serttir. Yavaş yavaş alışacak. Biz de alışmasını bekledik.
Tamam sen yap git.
Birkaç tur git gel yaptıktan sonra ben traktöre alıştım. Traktör kültivatöre alıştı. Kültivatör de toprağa alıştı. Güzel bir sürüm olmaya başladı. Şimdi şunu unutmayalım. Altımdaki traktör Massey Ferguson 135'lik. Yani 44 beygire sahip bir traktör. Bundan dolayı da öyle tam batırıp da gitmek maalesef olmuyor. Yani herkes haddini bilecek. Ben şunu anladım. Sabır ve sükunetle her iş başarılır. Burada da gördüğünüz gibi sabır ve sükunetin sonucunda güzel bir sürüm olmaya başladı diyebiliriz.
Bu noktada karar verdik. 11'li kultivatör Massey Ferguson'a fazla geldi. Bunu 2 sağdan 2 soldan olmak üzere toplam 4 tane çıkartarak 7'liye getirdik. Bir de böyle deneyelim dedik. Şimdi üzerinde 7'li kultivatör var diyebiliriz. Ama tabii ileride başka sorunlar da çıkacak. Göreceğiz. Haliyle 7'li kultivatöre düşünce biraz daha derin batmaya başladı. Daha az seferler yapmaya başladım. Ama tabii başka sorun çıktı ortaya.
Şimdi sol tarafı, bu gördüğünüz yer, sol taraf 11'li çizerle çizdik. Gayet de güzel oldu. Başarılı olduğunu düşünüyorum. Hani çekmez mekmez dedim ama sonra dedik bunu fazla herhalde bu. Çekmiyor. Yediliye aldık. Yani iki sağdan iki soldan söktük. Hatta şimdi babam montajını yapıyor. Tekrardan ayaklarının orada. Öyle denedik. Öyle olunca da sürüyor. Ha, illaki bir performans var, şey var. Ama şöyle bir şey var. Dikkat ederseniz ağaçların dibine yanaşmıyor şaseden dolayı. Biz de tekrardan 11'e döndürüp 11'li sürmeye devam edeceğiz. Bakın burada rahatlıkla kenarlara girebiliyorum. Girdim. Ama burada ise maalesef kenarlara giremiyorum. Bir de öyle bir şey ki kultivatör gerçekten şeymiş. Zor. Traktör için de zor, insan için de zor sürekli. Hele bir de kullandığım mekanik bir traktör. İndir kaldır. Sürekli takip istiyor. Bittikten sonra biraz daha devam edeceğim. Şu anda böyle durum. Şöyle. Güneş batıyor, biz hala toprak süreceğiz. Ama güzel oldu şey olarak. Harmanlaması, batması güzel, çekmesi de güzel. Bu şekilde devam edeceğiz bakalım. Güneşin batımıyla bayağı bir tarlayı sürdük gibi. Yani yarısı belki. Olabildiğince. 11'li de çekiyor bu arada. Buraları tabii bir sefer geçtim. Belli oluyor tabii. Otlar daha şey yapmadı, harmanlanmadı. Bazı yerler eksik. Şöyle. Şöyle bayağı bir sürdük. Zor ama. Şunu da onu da söyleyeyim. Bakın. Ve toprak yumuşak. Yani yumuşak oldu diyeyim daha doğrusu. Bu zamana kadar sürülmemiş. 11'li. 11'li kultivatör.
Günün sonunda hem yeni kultivatörü tanıdık hem de kullanım konusunda iyi bir deneyim elde ettik. Bağlama aşamaları, deneme yanılmalar, ayarlar derken hepsi videoda doğal haliyle yer alıyor. Umarım sizler için de hem bilgilendirici hem de keyifli bir izleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz destek olmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.